Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle sizlerleyim. Horizon araçları ve kahve serisi arkadaşlar. Ve seri ilerlemesinde seksen puanda iki bin on yedi model Aston Martin Vanquish'i alıyoruz. yüz altmış puanda da Noble M altı yüzü alıyoruz. Şimdi yaz sezonundayız. iki bin yirmi bir Lamborghini Aventador var. kırk puanlarda her zamanki gibi sahne arkası geçişi biletleri sabit. Hızlı hızlı arabalara bakalım şuradan, en azından sezon ilerlemesindeki. Volkswagen S P iki yetmiş altı kolay bulunan bir araç değil. Mazda M X beş R F, bu araba gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kanalda videosu da var, bakabilirsiniz. İlkbahar sezonunda da bu şirin mi şirin, tatlı mı tatlı Volkswagen Think var, yetmiş üç model. Şimdi müzik listesi oylaması, bir sonraki sezon için oylamayı yapacağım. Horizon Customs veya Horizon onuncu yıl dönümü, ben sağ tarafı seçtim abi. Evet, yaz sezonundayız dediğim gibi görevlere geçelim. İki tane görevi de zaten birlikte yapacağız arkadaşlar. Forzathon haftalık mücadele, iki bin dokuz S iki bine sahip olun ve sürün. Volkan sprintini kazanın, göstereceğim. üç efsanevi drift veya e-drift yeteneği kazanın. Kolay abi, çok kolay bu. sekiz kilometre sürün. Şimdi Volkan sprintini hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, Volkan sprinti zaten dağın hemen sağ tarafında abi. Burada. Forzathon günlük mücadeleler. Otoyolun batı ucundaki Horizon araçları ve kahve dükkanını ziyaret edin. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, burası. Tam da haritada otoyolun dibinde abi, sol tarafında sahile yakın kısmında. Zaten burada da tamamladık. İkinci görevde kahve fincanı kıyafetini giyin. Kıyafet doğal olarak bir Horizon turu tamamlayın. Bir yıkım inişi yeteneği. Bunu bir önceki sezona da denk gelmiş sanırım. Arkadaşlar atladığınız yerde zıpladıktan sonra böyle bir çit vesaire öyle bir şeyi parçalamak suretiyle hoplarsanız, hoplamak ne demek ya? Zıplarsanız <laughs> onu parçaladığınız gibi alacaksınız zaten. Şans çarkı veya süper şans çarkı kullanın. Peki. elli yedi Ferrari iki yüz elli Testarossa veya doksan iki Ferrari beş yüz on iki T R ile bir yol parkuru yarışı. Tamam, parkur olan ama etaplı. İki gözü pek yeteneği, bu bir önceki sezonda da denk gelmişti. Bence otobana çıkıp sağlı sollu makaslar atın abi. Onu halledeceksiniz, çok kolay. Şimdi Forzathon mağazasındaki de aynı zamanda gideceğiz birazdan sahne arkasına araç oylaması yapıp bu hafta düşen arabaların da hepsinin fiyatlarına bakacağız. Ferrari iki yüz elli Testarossa burada zaten var arkadaşlar. Pagani Zonda Cinque Roadster, bunun çok fazla ettiğini düşünmüyorum ama ikisine de bakacağız abi. Horizon Arcade'de üç puan alıyoruz. Deneme yarışında iki bin on dokuz Ferrari dört yüz seksen sekiz Pista var. Event Lab üç tane var. Birinde süper şans çarkı, diğerinde Donat Medya Yıldırım araç kornası, üçüncüde de Ford Fiesta R S var. İki tane hız kapanı, bir tane hız bölgesi var. Üçünde de süper şans çarkı tabii. Sezonluk şampiyonaların birinde doksan iki Escort, diğerinde de doksan yedi G T R var. Hazine avını birazdan yapacağız arkadaşlar. Bu güçlü araçlar Avustralya'dan geliyor. Holden Torana zaten bu araçta. Birine atlayın. Ee, tamamlamak sizin elinizde. Kanguru adlı beceriyi nerede daha rahat yapacağınızı da göstereceğim. Dunas Blancas'ta o kum tepelerinde çok rahat oluyor arkadaşlar. Biz de oraya gideceğiz zaten, tamamlayacağız.
Fotoğraf mücadelesini de yapacağız. Burada bu arada üç yüz Forzathon puanı var. Guanajuato'daki Ladera hız bölgesi boyunca yer alan El Pipila anıtında herhangi bir Nissan Skyline'ın fotoğrafını çekin. Yeri göstermiyorum çünkü birazdan gideceğiz. Burada da kahve fincanı kıyafeti var. O başlarda görev için istediği kıyafet. Saklambaçta Forza Link ödülü var. Ne bana mı yaklaşıyorsun isimli aylık rakipleri unutmayın arkadaşlar. Burada her sezona yayılmış puan alıyoruz biliyorsunuz. Rally Adventure hız bölgesinde süper şans çarkı, Hot Wheels'te de Drift bölgesinde süper şans çarkı, Hot Wheels sezonluk şampiyonada R X yedi Spirit R var ve Rally Adventure'da da Alpine A yüz on var, yetmiş üç model. Bu iki araba da çok güzel araba gerçekten. Evet arkadaşlar, yola çıkmadan önce şu sahne arkasına bir gidelim. Önce oylamayı yapıyorum. Sol tarafta o Kaliforniya yeni geldi ama bir şey söyleyeceğim. Bu Lancia da çok zor bulunuyor ya. Vallahi çok kararsız kaldım ama soldaki de yeni geldi. Lancia yakın zamanda sanki bu araba gelmedi. Ben sağ tarafı seçiyorum abi. Sağ tarafı seçiyorum. Zaten e, Kaliforniya tarzı bir arabanın müzayede evinde de daha hızlı düşme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bunun da e, minimumda olabilir. O yüzden hiç bakmadan bunu seçiyorum. Evet, kim kazanmış, ne kazanmış? Bakın tahmin etmiştim. Hilux Arctic A T otuz sekiz ile Clio R S on altı konsept var. Şimdi birazdan bunların fiyatlarına bakacağız. Hemen evlerden birine daldım arkadaşlar. Ee, buradan şimdi bu dört arabanın da fiyatına bakalım. Kendimde zaten var o arabalar abi. O yüzden direkt kendim müzayede başlatıyormuş gibi takır tukur halledeceğim. Ferrari'den başlayalım. Neredesin canım? Buradasın. Altta yalnız on altı milyon dört yüz bin yazıyordu. Ama burada üç milyon. Forzathon puanıyla alındığı için denenebilir ama veya alınıp belki bir sonraki sezon satılmakta denenebilir. Ee, hiç kasmayacağım arkadaşlar açıkçası. Pagani'ye bakalım. Zonda Cinque Roadstar. Ne diyorsun canım? Evet, tahmin ettiğim gibi bu para etmiyor. Şimdi, e, hemen buradan Renault'a dalalım. Burada. Sen ne ediyorsun canım? yetmiş altı bin mi? Ne ediyorsun? Ve Toyota'ya gidelim. Çok güzel bir sıralama yapmış olduk abi. Toyota'ya gel bakalım. Abi yani değmez. Kesinlikle sahne arkası bileti kullanmaya değmez. Ee, bu hafta da alacağım bir şey olmadığı için iki tane de ekstra elimde bu sezon alacaklarım dışında artmış oldu. Yani içlerinde yatırımlık tek düşünülme ihtimali olan bu Ferrari iki yüz elli Testarossa arkadaşlar. Evet, şimdi araçlara gidiyorum. Holden'e geçiyorum hemen. Holden'den abi Torana'yı alayım hatta. Torana galiba biraz da yapılıydı bende. Holden, Torana. Evet, tam yedi yüze getirmişim. Bunu alıyorum aga. Aslında burada da yapılabilir ama kanguru yeteneği yani şu Dunas Blancas'ta çok kolay oluyor arkadaşlar. Direkt buraya uçayım.
Baksana abi, o kadar e, yükselti var ki arka arkaya zıplayacak. Arka arkaya zıplaman lazım abi. Şimdi bunu da atlayınca birinciyi alacağım. Alamadım lan. Hadi aslanım. Zıp zıp gidelim. Şuradan da bitme. Bitme. Tamam, geliyor. Geldi. Direkt devam ediyorum bu tarafa doğru. Yukarıdakinin gitmemesi önemli. Ve gitti. Heh. Bak burası güzel oldu işte. Aldık bir tane daha. Tamam. Burada da bitiririz abi. Arka arkaya uçuyorsun çünkü. Bunu da atladığım zaman verecek. İşte bu kadar. Tamamladık abi. Neredesin? Buradasın. Hemen şuraya bir uçalım. İpucumuza da bakalım. Tamam. O parkurun içerisindeki... Aha. Ulan önüne mi gitti? Oha arkadaş, bu ne ya? <laughs> Tam anımsamamıştım biliyor musunuz burada olduğunu. Sonuçta önceki sezonları evet tekrar ediyoruz ama burada olduğunu hatırlamamıştım açık söylemek gerekirse. Evet, bu görevi de yaptık ve şimdi fotoğraf mücadelesi. Ladera hız bölgesi. Hemen Guanajuato'ya gidelim. Bakın abi, Ladera hız bölgesi burada. Şuraya bir yaklaş canım. Şuraya, şuraya bir uçalım biz. Araba ne istiyorsun? Herhangi bir Nissan Skyline. Peki. O zaman efsaneyi çekelim altımıza. Yalnız bir şey diyeceğim. Yanlışlıkla üst tarafı ışınlandık. Bakın alt tarafa gitmemiz lazım. Ben de diyorum niye şey yok. Hemen şuraya uzanalım. Dedim anıt nerede? Anıt şu aşağıdaydı galiba. Aşağıda mıydı, yukarıda mıydı? Yukarıda. Dön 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 dön. Şurada solda. Bakın buradan gözüktü zaten. Çılgın bir fotoğrafla. <laughs> Oğlum çılgın bir açı oldu bu. Bundan kurtarma, kurtarma ihtimalimiz de yok biliyor musun? Ama fotoğraf oldu.
Yani evlerden birine girmedik en azından ha. Evet, bu bahsettiğim görevleri de yapmış olduk arkadaşlar. Arabaların fiyatlarına baktık, sahne arkası oylaması yaptık. Bir sonraki seride ne seçmek istediğimize de baktık. En son hatırlatacağım şey her zamanki gibi Super yedi. Burada gene süper şans çarkımız sabit. Yeni seri her zaman iyidir. Özellikle oyuna yeni başlayanlar için. Sonuçta bir sürü olmama ihtimali olan araba da topluyorsun. Yeni yarışlar, yeni heyecanlar, oyundaki ilerlemeler, her şey zevkli oluyor tabii özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.